Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Hocam şöyle gençlerimize hocam çok kısacık bir şey söyle desem ne buyursun hocam?
Evet.
Ne tavsiye edersin?
Evet, gençlere e, şunu tavsiye ederim ki Efendi Hazretlerimizin bir sözü var. İğnenin tepesi kadar vaktim olsa, iğnenin tepesi kadar aklım olsa Kur'an'a harcarım.
Allah Allah.
Bu, bu söz bize yeter. Kur'an öğreneceğiz. Veya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bir hadis-i şerif var. Hayrukum men teallemel Kur'an'a ve allemehu. Sizin en hayırınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir.
Allah Allah.
Bunun üzerinde durun gençler derim. Dünyanızı da ahiretinizi de kurtarırsınız.
Bir insan hocam bu hayatta bir gencin en dikkat etmesi gereken şey sizce nedir? Neye dikkat? Beş vakit namaza mı? Doğruluğa mı? Yani bu iş neyle başlıyor? Bu yol, bu güzellikler neyle başlıyor mesela?
Ben kendimden biliyorum. Bilmeden olmuyor. İlla ilim öğrenmek lazım. Kur'an, e, medrese görmek lazım. Öğrendikten sonra anlıyor ki insan hep yanlış yaşadığını anlıyor. Hmm. İlla öğrenmek lazım. Dinimizi bilmiyoruz, kitabımızı bilmiyoruz. Bilmeyen, kitabını bilmeyen bir ümmet hale geldik. İlla öğrenmeleri lazım. Önce kitabımızı öğreneceğiz.
Peki.
Ondan sonra ne olacak, ne yapacaksan yap.
Peki hocam şu da bir şey daha soracağım.
Evet.
Şimdi diyor ki delikanlılar, gençler. Hocam diyor Allah şahit ki biz de sizin gibi yapmak istiyoruz. Namaz kılmak istiyoruz, ibadet etmek istiyoruz ama yapamıyoruz. Bu işin başlangıcı neresi diyor.
E gene o ilme bakıyor o iş.
Yoksa oturduk kalktığı adama mı bakar mesela?
Yani yani çevresi, e, arkadaşları e, namaz ehli olacak, Kur'an ehli olacak. Yani arkadaşlarımızı çok iyi seçmemiz lazım. E, yani arkadaşlarımız eğer dünya dünyaya meyilli bir arkadaşlarsa bizi de dünyaya meyilli yaparlar. Ama ahirete meyilli, efendim Allah'a güzel kulluk yapan arkadaşlarımız varsa biz de oraya meyil ederiz.
Evet.
İlla yani
Oturma münkirle yeme sancı, pas alırsın paklamaz, hiçbir kalaycı.
evet. İşte kalaycı, yani bu da bunu büyük Allah dostu İsmet Garibullah ne güzel söylemiş işte.
Bu. Evet.
Yani biz e, yoksa o o şeyi alırız pası, ondan sonra çok kolay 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 gitmez. Perişan oluruz inşallah.
Evet.
Gayret edelim medreseye inşallah, dinimizi öğrenelim inşallah.
İnşallah. Hocam peki bir şey daha şöyle bir şey söyleyelim. Şimdi delikanlı diyor ki hocam diyor ben yirmi yaşındayım.
Evet.
Bugüne kadar hiçbir şey de öğrenmedim. Anam öğretmedi, babam öğretmedi. Dindar bir aileden gelmiyorum. Peki benim suçum ne? Ben mi suçluyum şimdi? Ne yapacak bu adam? Allah bu adama böyle tabiri caizse Celle Celaluhu kıyak geçip bırakacak mı yoksa bunu da öğrenmesi lazım, bilmesi mi lazımdı?
Şimdi ergenlik çağına kadar e, anne baba mesuldur. Ondan sonra herkes mesuldür. Ergenlik çağına geldiğin zaman orada Allah o aklı veriyor insana. Yani beni Allah niçin yarattı biliyorsun. Kulluk için o kadar çocuğa soruyorsun ama kulluğu yapmıyoruz. E peki annem baban e, cahildi, öğretmedi, e, bilmiyordu. E sen öğrendin onu, anladın, şimdi öğrenmekle mecburuz.
Evet.
Yani illa dinimizi öğreneceğiz, kitabımızı öğreneceğiz. Bunun derdine düşmemiz lazım.
Ne olursak o, ister padişah ol, ister çoban ol yani. Herkes dinini, kitabını öğrenecek. Bilmeden olmaz. İlim, amel, ihlas. İlim bilmek, amel, efendim yapmak, İhlas da Allah için yapmak. Niçin yaratıldık? Kulluk için. O kulluğu öğrenmek lazım. Bilmeden olmaz gençler inşallah.
Evet, Allah'ım.
Evet.
Hocam Allah razı olsun. Sizin var mı bir tavsiyeniz hocam? Gençlerle bizim diyalogumuzda buradan belki yayınlarsak millet duyar.
Şimdi evet şimdi ben bir e, kısaca anlatmış olayım.
Ne, ne diyelim?
O kıssayı on yedi yaşındaki cenazeye gittim. E, babası ağladı, sarıldı. Dedi ki hocam öldü ama dedi ağlıyorum ama evladımdır ama bir taraftan seviniyorum. Neden dedim? Şaşırdım. Dedi Kur'an okurken öldü. Ben namaz kılan biri değildim. Oğlumun sayesinde namaza başladım. Nerede?
Allah'ım.
Peki oğlum nasıl böyle bir şuuru kazandı? Medrese okuyor dedi.
Allahu Ekber.
Ben namaz kılmıyordum. Benim oğlum beni annem babam öyle yetiştirmedi. Demek ki sorunun cevabı da bu burada çok güzel. Efendim beni annem, annem babam dindar, Kur'an ehli, namaz ehli yetiştirmedi. Ben oğlumu medreseye vereyim de belki beni de kurtarır dedim. Medresede bak üçüncü senesi bu. Beni bir sene önce namaza başlattı. Her gelinde bir şey anlattı anlattı. En sonunda namaza başladı. Dün beraber namaz kıldık. İkindiyi kıldıktan sonra dedi biraz dedi canım sıkılıyor babacığım dedi. İçimde bir sıkıntı var. Kur'an'ın başına okuyayım. Ve nunezzilu minel Kur'anu ma huve şifan ve rahmetun lil mu'minin. Allah öyle diyor. Biz Kur'an'ı müminlere şifa olarak indirdik.
Evet.
Bedene şifa, ruha şifa. Ama Kur'ansız hayat geçiyor. İşte bunalım, işte görüyoruz. Ee, Allah bu kadar musibetler veriyor. İnsanlar bunalımda. Maddi manevi sıkıntı, sıkıntı. Tek bir çare Kur'an'a döneceğiz. Allah'a döneceğiz. Şimdi dedi geçti dedi sesli Kur'an okumaya. Sesli Kur'an okuyordu. Annesiyle bir yere kadar gittik geldik bir saat sonraki cansız bedeni yatıyor dedi. Hiçbir hastalığı yoktu.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Şimdi gençler on yedi yaşında hiçbir hastalığı yok ama nasıl gitti? Dedim ki müsaade eder misin dedim. Yüzüne bakmak istiyorum dedim. Cenaze arabası kapıda. Bunu hiç unutmayın gençler. Bu yani bir söz var ya, kulağınıza küpe olsun. Yani bunu unutmayalım. Açtık, tabutu açtık, kefeni açtım. İnanın on sene geçti daha o gülüşü gözümün önünden gitmiyor.
Allah'ım.
Yüzü nurlanmış gülüyor. Niye? Cenneti seyrederek gitti. Allah bunu Kur'an'da haber veriyor bize.
Hafız.
Bak şimdi böyle gitmek istemez miyiz? Gülerek gitmek, ağlayarak gitmek ister mi kimse?
Evet.
Ağlayarak kim ateşi görecek cehenneme? Allah'ım hepimizi muhafaza eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
İnşallah gayret edeceğiz hep beraber.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederiz hocam. Ağzına sağlık.